Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kitap incelemelerine devam ediyoruz. Farmakolojiden devam edeceğiz. Farmakoloji ile ilgili yoğun talep oldu. Bu videoda farmakoloji kitabını detaylı inceleyeceğim. Aynı zamanda farmakolojiye nasıl çalışalım, nasıl daha iyi öğrenebiliriz, nasıl daha iyi hızlı tekrar edebiliriz, onlara değineceğim. Çünkü farmakoloji birçoğumuzun baş belası. İyi öğrendikten sonra getirisinin çok olduğu bir ders. Derece yapmak istiyorsanız eğer farmakolojinizin çok iyi olması lazım. Neden? Çünkü farmakolojinin TUS'ta 22 sorusu vardır ama farmakoloji yaklaşık 40 soruya referans verir. Dahiliyede farmakoloji sorarlar, pediatride sorarlar, genel cerrahide, kadın doğumda, mikroda her yerde sorarlar. O yüzden derece yapmak istiyorsak farmakolojimizin kötü olma gibi bir durumu olamaz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet, klasik girişimizi yapalım arkadaşlar. Bakalım kaç tekrar atmışız farmakolojiyi. Birinci tekrarımız neydi? Maviye boyadığımızdı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de son hızlı bir tekrar. Bunu saymasak da olur. 10 tekrar. Farmakolojide bazı konuları daha da iyi çalışmanız lazım. Çünkü o konular hem biraz daha anlaması sıkıntılı konulardır hem de size çok getirisi olur arkadaşlar. Hangi konular o? Kemoterapetikler. Bu konu gerçekten çok çok önemli. Farmakolojinin belki de en önemli konusu. Neden? Çünkü kemoterapetiklerin içerisinde ne var? Antibiyotik konusu var. Aynı zamanda antibiyotik konusuyla beraber yine burada kanser ilaçları var arkadaşlar. Yine alkilleyiciler vesaire onlar var. Kemoterapetikler neden bu kadar çok önemli? Çünkü antibiyotik konusunu içerdiği için ve antibiyotikler farmakolojide zaten çok sorulur. Aynı zamanda mikrobiyolojide, dahiliyede, pediatride, genel cerrahide, kadın doğumda çok sorulur. Yani şuradaki kemoterapetiklerden yaklaşık 10 soru gelir arkadaşlar. Hatta kanser ilaçlarıyla beraber 12-13 soru gelir. O yüzden kemoterapetikleri çok öğreneceğiz. Kesinlikle antibiyotikleri çok çok iyi öğreneceğiz. Adımız gibi bileceğiz. Sadece TUS için değil, meslek hayatımızda da bize bunun getirisi çok çok olacak. Dediğim gibi siz farmakolojide kemoterapetikleri biraz daha ayrıntılı, biraz daha fazla tekrarlı çalışmalısınız arkadaşlar. Onun dışında farmakolojinin önemli konuları neler? Kardiyovasküler sistem farmakolojisi dahiliyede çok önemlidir. Mesela son TUS sorusunda direkt dahiliye sorusunda direkt kardiyovasküler sistem farmakolojisi soruldu. Hangi kardiyovasküler sistem ilacı nötropeni yapar diye soruldu. Bu da direkt farmakoloji sorusuydu. Yine her dahiliye sorularından bir tanesi antibiyotik olur. O yüzden bunları iyi öğreneceğiz arkadaşlar. Astım tedavisi soruları farmakolojiden yapılır. Toksikoloji yine pediatride çok sorulur. Yani hematopoietik sistem farmakolojisi yine hematolojide çok sorulur. İmmün modülatörler her yerde soruluyor. Çok popüler. Dahiliyede, pediatride, genel cerrahide bile sorulabiliyor. Farmakoloji zaten her yıl 2-3 tane sorusu olur. Görüyorsunuz farmakoloji ne kadar önemli. Yani non-steroid antiinflamatuar ilaçlar, dahiliye, pediatri, genel cerrahi. Yani siz farmakoloji çalışıyorum diye temel ders çalıştığınızı sanmayın. Farmakoloji gayet klinik kolere bir ders. Farmakolojiye çok iyi çalışacağız. Farmakolojiniz iyi olursa temelden artı 10-15 soru cepte arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet, şimdi kitabın içerisini detaylı incelemeye başlayabiliriz. Her zamanki gibi önemli olduğunu düşündüğüm yerlere soru demiş. Neden farmakoloji bu kadar boyalı? Çünkü zaten çalıştığım kitap En kritik yerleri barındıran bir kitap. Böyle fazla gereksiz bilgiler içermeyen bir kitap. Şimdi ben bu kitabı 10 tekrar attım. İlk okumamda bunların hepsini boyamadım. İlk okumamda her şeyin ne kadar önemli olduğunu bilemiyordum zaten. Soru çözdükçe, tekrar ettikçe, denemelerde soruları gördükçe sonraki tekrarlarıma dedim ki aa, ben bunu denemede gördüm. Burayı boyamamışım. Burası da önemli. Bunu da boyayayım. Yani tekrar sayısı arttıkça boyadığınız yer ister istemez artıyor. Siz daha çok konuya hakim oluyorsunuz. Daha çok bilgili olduğunuz için burada sizin fark etmediğiniz bilgileri, daha önceden tekrarlarınızda fark etmediğiniz bilgileri fark etmiş oluyorsunuz. O yüzden tekrar sayıları arttıkça kitabın boyalı alanları artacak arkadaşlar. Yine dediğim gibi önemli yerleri soru olarak yazmışım. Ben bu alışkanlığı şundan dolayı edindim. Ben 3. sınıfta ders çalışmaya başladım düzenli olarak, çok disiplinli olarak. Dersleri çok iyi dinlerdim. Hocaların çok, çok vurguladığı yerleri iyi bir şekilde not alırdım. Ders bitiminde, gün sonunda defterimi temize çekerdim arkadaşlar. Temize çekerken de hocaların çok vurguladığı, ses tonunu yükselttiği veya kaş göz yaptığı veya sorarım dediği yerleri bu şekilde soru soru diye belirtirdim. Sonra ben bunları fotokopiciye verdim. Fotokopiciye verirken de bir kapak hazırladım. İşte kapakta da Serk Spesyal yazıyordu. Bu sonra bir fenomen haline geldi. Ben sürekli her kurulda fotokopileri bu şekilde verirdim. Soru soru yazardım ve yazdığım sorulardan soru da çıkınca insanlar beni gazlardı. Gazladıkça pozitif feedbackle bunlar devam ederdi. Yani oradan geliyor bunlar. Ben bunu TUS'a da uyarladım. TUS'ta önemli olduğunu düşündüğüm yerleri soru soru yazarak çalıştım ve denemelerde de görünce yine kendi kendimi gazlayarak pozitif feedback yaptım arkadaşlar. Yani o alışkanlık <laughs> 3. ve 4. sınıftan geliyor. Ben bunu yaklaşık bir yıl boyunca yaptım o fotokopi alışkanlığını. Yani derslerde not alıp o notları düzenli bir hale getirip fotokopiciye verme alışkanlığından geliyor bunlar. Şu anda bana TUS'ta da faydası oldu yani. Farmakolojiyi ilk okumada hiçbir şey anlamayacaksınız. İkinci okumada yine bir şey anlamayacaksınız. Yani böyle sadece yüzeyel bilgiler oturacak. Böyle kafanız karışacak. Şimdi sayfanın üstünü okuyacaksınız. Altını okumaya başladığınızda üstündeki bilgiler silinmeye başlayacak. Farmakoloji öyle bir derstir. Peki biz bunu nasıl yeneceğiz? Nasıl yapacağız? Daha kalıcı hale getireceğiz? Okuduk, boyadık. Sonra okuduk, boyadık. Önemli geldi. Boyadık, boyadık, boyadık. Şimdi farmakoloji tekrarımızda kafamızda pek bir şey canlanmadı. Çünkü her şey özel isim, her şey ilaç. Ne yapacağız peki? Şimdi sen sayfayı boyadın değil mi? Hemen diğer sayfaya geçmeden boyadıktan sonra sadece boyadığın yerleri hızlı bir şekilde oku. Hızlı bir şekilde ama. Bu ilk tekrarda uygulanırsa çok daha etkili oluyor, kalıcı oluyor. Ne yapacaksın? Çevirdin. Yine boyuyorsun. Bak gördüğün gibi her yeri boyamışım. Çünkü her yer önemli. 10 tekrar atınca bunların hepsinin önemli olduğunu anlıyorsun zaten. Hepsinin sorulduğunu, kinidinin antikolinerjik etkisinin olduğunu sorulduğunu, AF'de işte kullanılacaksa digoksinle beraber verilmesi gerektiğinin sorulduğunu görüyorsun. Hepsini boyamak zorunda kalıyorsun ve kitabın ne kadar da net hedefe yönelik olduğunu görüyorsun. O yüzden boyadım, boyadım, boyadım. Sonra ilk tekrarını yapıyorsun değil mi? Boyadım, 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 boyadın. Aklında pek bir şey kaldı mı? Kalmamıştır muhtemelen. Hemen hızlı bir şekilde sayfayı en baştan boyadığın yerleri okuyorsun. Bir dakika önce okuduğun için ikinci okuman çok hızlı olacaktır. Bu şekilde farmakoloji ilk tekrarda çalışırsanız çok daha kalıcı olur arkadaşlar. Nasıl ki anatomide ilk iki tekrarımda sesli çalıştıysam farmakolojide de ilk iki tekrarımda kitabı okurken boyadım, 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 boyadım. Sonra sayfanın sonuna geldiğimde hemen sayfanın en başına geldim tekrardan. Hızlı bir şekilde boyadığım yerleri hızlıca okudum.
Daha bir dakika önce okuduğum için ikinci okumam çok daha hızlı oldu. Çok da zaman kaybı olmadı. Aynı zamanda birçok yeri daha net bir şekilde aklımda tutabildim. Yine konuyu bitirdikten sonra bu konunun TUS sorularını çözdüğüm için oturdu farmakoloji. Yani oturdu derken tabii ki de birçok şeyi unuttum ama sağlam bir temel oluştu. İkinci tekrarım daha verimli oldu. Yine gördüğünüz gibi buraya soru yazmışım. Soru yakalamaya çalışmışım. Klasik alışkanlığım. Evet, yine buraya önemli örnekler almışım. Önemli bilgiler yazmışım. Evet, diğer sayfalara geçelim. Yine klasik farmakolojide birçok yeri boyadım. Bu boyamamın sebebi dediğim gibi bunların hepsinin önemli olması arkadaşlar. Yine soru yazmışım soru yakalamak adına. Dediğim gibi ilk tekrarımda ben bunları boyadıktan sonra hızlı bir şekilde tekrardan okudum. Sayfayı öyle geçtim. Her sayfayı bu şekilde yaptım ilk iki tekrarda. Boyadıklarımı tekrardan okudum. Okuduğum için daha kalıcı bir şekilde oturtabildim. Farmakolojide çok kodlama yapmak gerekebiliyor bazı yerlerde. Mesela burada ne yapmışım? İşte simvastatin ve lovastatin ön ilaç. Bu sorulur. Ben nasıl yapmışım? C ve Lo'yu birleştirdim. Silo ön, silo ön. Silo ismini ve ön demişim. Silo ön, bu şekilde kodlamışım. Yani farmakolojide böyle saçma sapan kodlamalar işe yarar. Çok ezber olduğu için bazı yerlerde hayati olabiliyor kodlamalar. Ben de burada öyle yapmışım. Bu sayfaya da değinmek istiyorum. Bu sayfa da çok önemli. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi sayfayı bilgi olarak bayağı bir yükseltmişim. Soru bankası çözmüştüm ben bu konudan, kardiyoloji konusunda. Çünkü kardiyolojide özellikle antiaritmik konusunu anlamakta zorlanıyordum. Denemelerde yanlış yaptığım konulardan birisiydi. Spesifik kardiyoloji sorularını çok yanlış yaptığımı görünce açtım denemeyi. Dedim ki ben soru bankasından burayı çözeyim ve bu işi bitireyim dedim. Soru bankasını çözdükten sonra kitapta olmadığını fark ettiğim soru bankasında sorulan kritik yerler vardı. Tabii bunlar biraz daha üst düzey bilgiler. Kitapta pek yoktu. Ben de bunları ekledim. Sorulabileceğini düşündüğüm yerleri ekledim. Bazıları varmış ama bu şekilde kitabın dediğim gibi referans verme ihtimalini arttırdım. Soru kaçırılacak yerleri yakalamaya çalıştım ve tabii böyle yaptığı için insan kitapla bütünleşiyor, kitabı sahipleniyor. Kitapla arandaki diyalog artıyor. Bunu yapınca da tabii TUS iştahın, ders çalışma iştahın artıyor. Kitapta olmayan yerler yazınca insanın özgüveni artıyor, kitaba güveni artıyor. Siz de daha önce dediğim gibi arkadaşlar kitabınızı kalitelileştireceksiniz. Bu şekilde kitaplarınızdaki iletişimi güçlendireceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi yine öyle bir sayfa. Kitapta birçok yeri boyamışım ve soru olacağını düşündüğüm yerleri soru olarak yazmışım. Yine evet, bunların hepsi benim sorulabileceğini düşündüğüm yerler. Arkadaşlar bunlar TUS soruları değil. Ben çalışırken daha önce de bahsettiğim gibi bana çok önemli gelen yerleri soru yazardım ve onu spot halinde yazardım. Bu şekilde hem soru yakalama ihtimalin artıyor hem de bu bilgileri vurguladığın için sınavda çıkarsa hatırlama ihtimalin artıyor. Çünkü diyorsun ki ben bunu soru olarak yazmıştım diyorsun. Aynı zamanda bu iş biraz daha keyifli hale geliyor. Yani soru yakalama, bir oyun oluşturuyorsun burada. Soru yakalayayım, yakalamayayım, işte ben bunu yakaladım. Bunlar keyifli gerçekten. Sınav sonrası örneğin ben internken TUS'a girdiğimde Soru yakalamıştım. Çok soru yakalamıştım. Çok hoşuma gitmişti. Yani gerçekten keyif almıştım. Aynı zamanda arkadaşlarıma da verdiğim bilgilerde onlarla da konuşunca işte bak şu soru yaptım mı? Bak ben sana şunu demiştim. Şunu işte sana sormuşum, hatırlıyor musun? Böyle konuşmalarda o arkadaşların da soru yaptığını görünce çok keyifli olmuştu. Ben de ondan sonra bu işi daha da geliştirdim. Zaten bizim dershanede spot tahtamız vardı. Spot tahtasına böyle sorular yazardık. Orada soru yakalamaya çalışırdık. Birçok arkadaşımız da yakaladı benim gibi. Yani böyle yapmaya başlayınca, soru yazmaya başlayınca kendi kendinize illaki soru yakalarsınız arkadaşlar. Tabii ki de bunun <laughs> hani dozunu ayarlamak lazım. Bütün sayfayı hani soruyla doldurmak da sıkıntı olabilir ama kritik yerlere bu şekilde soru yazarak keyifli hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Kemoterapikler konusuna özellikle önem göstereceğiz arkadaşlar. Çünkü diğer derslerden çok soruluyor. Farmakolojiden de 3-4 tane sorusu olur. Diğer derslerden de 5-6 tane, yaklaşık 10 tane sorusu olur arkadaşlar. 10 tane soru sizi derecede yapar, derece olmanızı da engeller. Kemoterapikleri ben 15 defa okudum arkadaşlar. Çünkü çok unutuluyordu. Çok unutuluyordu. Ben de dedim ki seni çok unutuyorsan ben de seni çok tekrar ederek yenerim. Bir de üstüne kemoterapiklerden soru bankası çözdüm. Yani ben soru bankasından her yeri çözmedim. Spesifik çözdüm. Kemoterapikleri çözdüm. Çok sorulduğu için. İşte kardiyovasküler sistem farmakolojisini çözdüm. Her şeyi çözmedim. Yani görüyorsunuz hem boyamışım hem yıldızlamışım. Yani bunlar tekrar sayılarından dolayı. İlk tekrarda boyuyorsun. Sonra ikinci tekrarda artık yine önemli görüyor. Tatmin etmiyor seni. Yıldızlamak istiyorsun böyle. Gökyüzü gibi her taraf. Görüyorsunuz her taraf gökyüzü gibi. Yıldızlı. Yine soru yakalamaya çalışmışım. Antibiyotiği öğrenince gerçekten fark yaratıyorsunuz. Sınavlarda biliyorsanız direkt bir saniye sürüyor cevaplamanız. Okuyorsunuz tak. Okuyorsun tak. Öyle, o yüzden çok keyifli oluyor. Yani düşünsene, okuduğun soruyu bir saniyede yapıyorsun. Çok keyifli değil mi? Sınavda da TUS'ta da öyle oluyor. Yani TUS sınavında dahiliyeden örneğin soru okuyorsun. Direkt farmakoloji sormuşlar. Soruyu çözmen 5 saniye sürüyor. Bu sınavda sana çok motivasyon veriyor. Aa, ben bu soruyu 5 saniyede çözdüm. Tak, yapıştır geç, yapıştır geç, yapıştır geç. Öyle farmakoloji o yüzden öğrendikten sonra çok keyifli oluyor. Yine her ayrıntısına kadar <laughs> sindirdiğim bir sayfa. Sorular, notlar, yıldızlar havada uçuşmuş. Çünkü çok önemli bölümler. Kanser ilaçları. Evet, gelelim monoklonal antikorlar arkadaşlar. Farmakolojinin sevdiği bir bölüm. Aynı zamanda TUS'a yeni başlayanların korkulu rüyası olan yer. Tabii ki de öyle yer değil, öyle bir yer değil. Kesinlikle aslında çok keyifli bir yer. Çünkü öğrendikten sonra yine 5 saniyede cevaplanacak sorular oluyor bunlar. Burayı nasıl halledeceğiz? Çok tekrar. Ben bu sayfayı 100 defa okumuşumdur. Buranın fotoğrafını çektim. Fotoğrafını çektikten sonra arada bir açar okurdum. Örneğin otobüste okurdum, yatmadan önce okurdum, kantinde yemek sırasında okurdum. Bu şekilde bir yerden sonra artık iyice ezberliyorsunuz. Şimdi tıp okumayan arkadaşlara çok garip gelecektir. Biraz isimlerini okuyayım da görsünler. Natalizumab, Abciximab, Gemtuzumab, Rituximab, Alemtuzumab, Muromonab, Ranibizumab, Aflibercept, Bevacizumab, Panitumumab, Alafecept, Cetuximab, <laughs> Arcitumomab. Görüyorsunuz ki isimler <laughs> çok tanıdık gerçekten. Bu ilaçları bulmuşlar. Çok düşünmek istememişler. Klavyeyi almışlar, böyle basmışlar arkadaşlar. TUS sınavı sabahı Uyanacaksınız yataktan. Hemen burayı bir defa okuyacaksınız arkadaşlar. Zaten daha önceden en az 50 defa okuduğunuz için burayı okumanız sizin 5 dakika sürüyor. Sınav sabahı bu okunmalı. Çünkü buradan en az 3 tane soru çıkıyor. 2 tanesi farmadan, birkaç tanesi diğer branşlardan çıkıyor. Yine toksikoloji konusu klinik branşlarda çok önemli. Özellikle pediatride çok sorulur. Son yıllarda pediatristlerin en sevdiği konulardan birisi toksikoloji. Mesela siyanür intoksikasyonunda ne verilir sorusu 2 TUS önce, yani 2020 Şubat TUS'unda sorulmuştu. Ben de girmiştim o TUS'a. Farmakolojiden yapmıştım. Görüyorsunuz ki farmakoloji yine klinik birçok dersi cevaplıyor. Cevap hidroksikobalamin yani B12 vitaminiydi. Genel olarak farmakoloji kitap incelemem bu şekilde arkadaşlar. En önemli yerlere değinecek olursam ilk iki tekrarımızı nasıl yapıyorduk? Kitap okurken önemli yerleri boyuyoruz. Önemli yerleri boyadıktan sonra şimdi ilk tekrarımız olduğu için biraz zorlanacağız, unutacağız, aklımızda bir şey kalmayacak. O yüzden sayfaya geçmeden, diğer sayfaya geçmeden hızlı bir şekilde boyadığımız yerleri bir daha okuyacağız. Bu şekilde yapacağız ilk iki tekrarımızı. Aynı zamanda konu bitiminde bu konuların TUS sorularını çözeceğiz. TUS sorularını çözerken de son 10 yılın açıklamalarını okuyarak gideceğiz. Konuları iyice oturtacağız arkadaşlar. Sonra ne yapacağız? Farmakolojinin bazı konuları çok önemli. Hangi konular onlar? Kemoterapötikler konusu çok önemli. Kardiyovasküler sistem farmakolojisi. Yine toksikoloji kısmı çok kısa ama burası. Santral sinir sistemi farmakolojisi çok önemli. Bu konuları daha çok tekrar etmeye çalışacağız. Bu konulardan soru bankasından soru çözeceğiz. Özellikle kemoterapötikler dediğim gibi çok iyi öğrenmeniz lazım. Soru bankasından kemoterapötikleri kesinlikle çözmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü çok sorusu soruluyor dediğim gibi. Kemoterapötikleri iyi öğrenirseniz, antibiyotikleri iyi öğrenirseniz çok fark yaratırsınız. Evet, farmakoloji kitap incelemesi ve farmakolojiye nasıl çalışalım konusu üzerine çektiğim video bu kadar arkadaşlar. Biraz uzun bir video oldu ama önemli bir ders olduğu için ve çok talep olan bir ders olduğu için olabildiğince ayrıntılı bahsetmeye çalıştım. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kitap incelemelerine devam edeceğim. Çünkü ders ders kitapların doldurulma tarzı, çalışma şekli gerçekten değişiyor. Bunun da çok kritik olduğunu biliyorum. O yüzden olabildiğince bu seriyi devam ettireceğim. Videosunu çekmemi düşündüğünüz konular varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ben de o yorumlar doğrultusunda gerçekten çok önemli olanları video haline getireceğim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu videom bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Abone olursanız çok motivasyonum artacak. İyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin. Pes etmek yok. Bu kış günlerini iyi değerlendireceğiz. Pandemi günlerini iyi değerlendireceğiz. Zinciri kırmayacağız. Düşüşe karşı kalkış şeklinde reaksiyon vereceğiz. Çalıştıktan sonra hakkımızı sonuna kadar alacağız. Doğru çalışacağız. Videoları izleyin. Instagram'daki TUS sayfamı okuyun. Oradaki videoları izleyin arkadaşlar. Kesinlikle doğru yolu bulacaksınız. Olabildiğince bütün tecrübelerimi bütün çıplaklığıyla anlatmaya çalışıyorum. Kesinlikle bir şey gizlemiyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Ne biliyorsam sonuna kadar anlatmaya çalışıyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.